Kayseri'de virüsün uğramadığı tek ilçe Sarız. Belediye Başkanı Baki Bayrak yürütülen çalışmaları değerlendirdi.
İlçemizdeki tamamen hijyen koşullarını harfiyen uyguladık. Caddelerin yıkanması olsun, dezenfektan çalışmaları olsun, maske dağıtımı olsun, ondan sonra dezenfektan maddeleri, el yıkama yöntemleri, dükkanların, alışveriş merkezlerinin, camilerimizin, cemevlerimizin dezenfektan çalışmaları yapıldı. Kurumların dezenfektan çalışmaları yapıldı.
Türkiye'de ilk olarak maske ve eldivenlerin bertaraf edilmesi için çalışma yürüttüklerini söyleyen Bayrak, ilçede hiç vaka görülmemesinde yürütülen çalışmaların da etkili olduğunu kaydetti.
Çünkü salgın bir şekilde o kadar sarmıştı ki dünyayı. O maskeyi bir yere atıyorsun veya eldiveni bir yere koyman gerekiyor. Atıyor vatandaş, bir sokağa atıyor veya da bir caddeye atıyor veya da çöp kovasına atıyor. Oradan herhangi bir taşınmayla yine hastalık artar düşüncesiyle biz bu uygulama yapalım dedik. Uygulamayı da Covit-19 sürecinde atık kutuları oluşturduk. Tıbbi atık sistemiyle aynı hastanelerde nasıl tıbbi atık malzemeleri ayrıştırılıyor. Biz de caddelerde, sokaklarda korunaklı bir şekilde, korunaklı yerlere bu süre şeyleri, kovaları koyduk. Atık malzemelerini koyduk. Günlük takibini yaptık ve insanların orayla temasını da kestik. Sadece atabileceği şekle getirdik. Atın ama dokunmayın şeklinde de ibareler koyduk, uyarılar koyduk. Bankamatiklere, ATM'lere, banka girişlerine, postane girişine, belediye girişlerine, kamu kuruluşlarına. O süreç içerisinde de bunu bu şekilde de bir önlem aldık.
Evde kalınan süreç boyunca mağduriyet yaşanmaması için var güçleriyle çalıştıklarını ifade eden Başkan Baki Bayrak, önlemleri elden bırakmayın çağrısı yaptı.
Bir zaman şey oldu, serbest bırakıldı artık. Sokağa çıkalım, şu şekilde davranış gösterelim. Yine hastalığın artmasına sağlarız. Ama dikkat edersek, yani tedbirleri bir şekilde her insanın artık bir tedbiri kendi öz bünyemizde değerlendirmemiz gerekiyor. O süreç içerisinde de vatandaş olarak da belediye olarak da ipin ucunu bırakmayacağız. Yine aynı şekilde mücadelemize devam edeceğiz, işlerimize de çalışmalarımıza da devam edeceğiz bu şekilde.